Elif çık çık çık. Küçük küçük Elif çık. Elif çık çık çık. Küçük küçük Elif çık. Sen neye küstün bana?
Benimle oyun oynamıyorsun sen.
Senden oyun oynamıyorum ben. Cevap hazır ha. Hı. Senden oyun oynamıyorum ben.
Evet.
Ya işim gücüm senden oyun mu oynamak benim? Hı? Elif çık çık çık. Çık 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 çık. Çıkı çıkı çık. Çık çık çık. Çık çıkı çık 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 çık.
Tikim yok baba, başıma uğraşma.
Ne demek tikim yok baba başı? Şimdi sen bana küstün mü?
Evet.
Çok çirkin oluyorum küsünce, biliyor musun? Çirkin oluyorum. Ama ben seninle oyun oynamayacağım demedim ki. Beni biraz rahat bırak dedim. Ondan sonra oynayak dedim. Hı? Bana bir tane sarılırsan sana bir tane oyun ayarladım. <laughs>
<laughs>
Hadi, hadi bil nasıl bir oyun ayarladım. He?
Nasıl bir oyun?
Nasıl bir oyun ayarladım? Hı?
Nasıl bir oyun?
Nasıl bir oyun ayarladım? Hadi bil.
Farklı bir oyun oynayalım.
Tamam, farklı bir oyun oynayalım. Ne oynayalım?
Orada görünüyor.
Orada görünüyor. Bilemezsin ki.
Kurbağacıklar var orada.
Kurbağa.
Ha, ne kurbağası?
Kurbağa değil.
Şey.
Bilemezsin ki. Bilemezsin ki. Bilemezsin ki.
Şey, dur bir saniye. Kaplumbağa var orada.
Ha. Kaplumbağanın adı aklına gelmedi ya.
İpler var, kaplumbağa çekmece mi?
Evet. Hadi oynayalım mı?
Oynayalım.
Ama bir ödül koymamız lazım.
10 lira.
Neyin var? Çıkar bakayım, neyin var?
Şu anda hiçbir şey yok yani.
Hiç mi bir şeyin yok? Çıkar bakayım, çıkar.
Torunlarımdan birini koyabilirim ortaya.
Bayramdan kalma şekerlerin var mı?
Yok.
Çikolataların falan.
Yok.
Başka?
Ne?
Başka bir şey yok mu ya? Ortaya bir şey koymamız lazım. Yoksa olmaz.
Bekle.
Yarışma mı?
Bekle, dur getiriyorum.
Ne getiriyorsun? Nereye gitti bu ya? Şşt.
Baba cik cik cik.
O ne kız?
<laughs> Ben yaptım.
Ne güzel olmuş. Niye bunu ya? Bunun ağzı niye? Ha.
Bu daha güzel.
Bu mu? Tamam, bu olur.
Bu çok
Onu kabul etmiyorum. Ama bu olur şöyle. Ama güzel olmuş. Bu ne? Kalemlik mi yaptın?
Evet.
Güzel olmuş bence.
<laughs> Masamda bir sürü kalemlik var ama onu tercih ettim.
Hı. Gözleri var lan. Bakın gözleri oynuyor.
Annem kızdı ama. <laughs>
Olsun ya, bir şey olmaz. Bir kavanoz feda olsun.
Kavanoz o kadar para veriyor dedi.
Anlatayım mı bunu? Hı?
Anlat.
İki tane kaplumbağa var. Tamam mı? Kaplumbağaları şöyle yere koyuyoruz.
Şöyle bak.
Koş koş gel gel bili bili bili.
Bak bak bak. Şöyle yere koyuyoruz. Şöyle. Koy bakayım. Dönmüyor dönmüyor. Ben çok denedim.
Hacı yatmaz çıksın.
Aynı çizgiye koyuyoruz böyle.
Dur olmadı.
Tamam mı? Çizgi önemli değil zaten ya. Şöyle karşısına geçiyoruz. Tamam mı?
Gel küçük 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 küçük.
Şimdi bunu böyle en çabuk kim sarar da buraya getirirse o kazanıyor, tamam mı?
Hı. Tamam.
He?
Tamam.
Tamam mı? Tamam mı?
Tamam.
Hadi bakalım. Bir. Kamera var.
<laughs>
1 2 3.
Olmaz ya öyle 1 2 3 saymam. <laughs> O da yani <laughs> bildiğin gıcıklığına yapıyor bize. İyi hadi ben başladım.
1 2
Şşş. Sen çok hile bak. Sen çok hile bassın.
Ama çok... Dur bir saniye. Benimki çok uzaktaydı.
Senin yine uzak dolup olmadığı önemli değil ki. İpin aynı boyda olması önemli.
Tamam.
İp aynı boyda. Hadi. 1 2.
5.
Bak olmaz. 3.
İnşallah kırılmaz.
Adam elinde dönmüyor ki. Ah! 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 Ah!
Oy çek.
Olamaz ya. Kaplumbağa kazandı ya. Olamaz ya. Olamaz. Ben yine bunu sana vermem ama. Elif Hanım. Bunu nereden buldun sen? Hı?
Ama annem
Nerede saklıyordun sen bunu? Nerede?
Annem beslememi koyduydu. Ben de yemeği unuttum.
Sen de yemedin, sakladın.
Evet.
O zaman bu benim.
Ya! Ama ben yiyeceğim dedim ya.
<laughs>